Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, e, bu duyuru yapıyorum. Saat on ikide ya da gece, bu gece C S G O videosu gelecektir ya da yarın. Belli olmaz, ben kargo ile satın aldım, gelecek arkadaşlar. Ee, kanalın bütün videolarını sildim. Neden derseniz de C S G O için artık kanalımı geliştireceğim. Kendim Solar Games video çekeceğim. Ee, ondan sonra arkadaşlarla çekeceğim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sıra sıra videolarım gelecektir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımdan abone aboneli aman hmm, kanalımdan abone kanalıma yine abone olursanız çok çok sevinirim. Ay diyemedim arkadaşlar, çok çok özür dilerim. Kanalıma abonelikten çıkmayın. Ee, ben de sizden çıkmam. Zaten çıkmadım da. Hepinize kanalıma abone olanlara çok çok selam yolluyorum. İyi günler. Kanalıma çok e, abonelere getirmeyi unutmayın. İyi günler.